Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda A P Coin'in güncel teknik analizini yapacağız. Destek direnç noktaları, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedefleri hangi seviyelere kadar olacaktır? Bunlara tek tek değineceğiz dostlar. Öncesinde bir hatırlatma yapalım. Hala kanalımıza abone değilseniz ve bir saniyenizi ayırarak dostlar kanalımıza abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmam istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz bu coinlerin de analizlerini yaparız. A P Coin teknik analizine geçmeden önce arkadaşlar ufacık bir hatırlatma daha yapayım. Kanalımızın katıl butonu aktif durumda. Açıklama kısmından katıl butonuna giderek kanalımıza katılım sağlayabilirsiniz ve bana destekte bulunabilirsiniz arkadaşlar. A P Coin'de bir patlama sinyali var. E, şu an için güncel fiyatı altı dolar seksen bir sent seviyesinde arkadaşlar ve altı elli beşte önemli direnci vardı A P'nin. altı elli beş neden önemliydi? Ana yükselişi getirecek direnç bölgesiydi arkadaşlar. Son dört gündür üzerinde tutunum sağlıyor A P Coin ve bantlarda bir genişleme var. E, ani bir patlama yaşanabilir. Hangi seviyeye kadar? dokuz dolar yetmiş dört sent seviyesine kadar e, sert bir yükseliş görebiliriz dostlar. Bu tutunum devam ettiği sürece, yani şu yedi otuz dört ve yedi yetmiş beş dirençleri hızlı bir şekilde kırılacaktır ki önemli direnç bölgesi zaten altı dolar elli beş sent seviyesiydi. E, kırılımla birlikte dokuz dolar elli sekiz sent, e, dokuz dolar yetmiş dört sent seviyesi denenecektir. E, bu şekilde düşünüyorum. Kısa vadede böyle bir yükseliş beklentim var dostlar. Hacime dayalı üstü olur bu yükselişin, ancak altı olmaz. E, geri çekilmelerde ise arkadaşlar altı elli beşi takip edeceğiz. E, B T C'de negatif bir durum olmazsa, sert bir geri çekilme olmazsa altı beş elli, altı elli beş altına atmaz A P. E, atmadığı takdirde de zaten bir sıkıntı yok. Ancak altı beş, altı elli beş altında bir kapanış gerçekleşirse önce orta Bollinger bandını dener. beş dolar e, seksen üç sent seviyesi. Ardından da arkadaşlar alt Bollinger bandı hedef olur. Alt Bollinger bandımız şu anda üç doksan beş seviyesinde seyir ediyor. Fakat e, dört elli dörde kadar bir yükseliş gösterecektir. Alt Bollinger bandı potansiyel olarak geri çekilmedeki hedefi de dört dolar elli dört sent seviyesi olarak alabiliriz. E, geçtiğimiz günlerde, hatta aylarda A P'de ciddi yükselişler yaşanıyordu arkadaşlar. Ve bu yükselişlerde A P popülerdi. Yatırımcısı fazlaydı. E, şimdi A P'de düşüş geldikten sonra yatırımcı da e, satan sattı zararına, işte bekleyen lanet olsun dedi. Düştü artık, bundan sonra bekleyeceğiz vesaire vesaire moduna girdi. Onların da kesinlikle endişe etmesine gerek yok dostlar.
Uzun vadede hiçbir problem yok. Coinlerde orta uzun vadede tekrar yükselişler gelecek. Ancak dostlar kısa vadede <coughs> sınırlı yükselişler gelecek. E, kısa vadede yönü belirleyici Bitcoin'dir. E, Bitcoin'de olumluluklar silsilesi devam ettikçe hiçbir problem yok. Ancak işte negatif durumlar oluşunca tekrar kısa vade geri çekilmeler yaşanacaktır. Geniş büyük tabloya baktığımız zaman e, hiçbir problem görmüyoruz dostlar. Kademeli yükselişlerin devam edeceğini sizlere söyleyebiliriz. E, tepeden maliyetlenenler için de şu seviyeler e, ekleme yapıp maliyet düşürmek için, e, adet lot sayısını arttırmak için gerçekten uygun seviyeler. Bunu da ekstradan belirtmiş olalım. E, fiyatlanma kısmına gelecek olursak arkadaşlar, neden böyle emin konuşuyoruz? Maksimum arzı sınırlandırmış adamlar arkadaşlar. bir milyar adet ile e, dolaşan arz üç yüz altı milyon adet, e, toplam arz da bir milyar adet. Yani tekrar yerine yeni A P coin'ler e, eklenecek değil, eklenemiyor arkadaşlar. E, buna istinaden de zaten projenin kalitesinden dolayı e, bu fiyatları tekrar bekliyorum ve üzerine atma potansiyeli olduğunu da belirtmek istiyorum. Onun dışında dostlar videoyu beğendiyseniz bir like bırakmayı unutmayın. Tekrar ediyorum arkadaşlar, bunu her videomda artık dile getireceğim. E, kanalımızı takip edenlerin yüzde sekseni kanala abone değiller. E, kanala abone olursanız çok sevinirim. Onun dışında da arkadaşlar videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Hepinize bol kazançlar dilerim.